Bebekli ailem kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kıymalı kereviz yemeğimiz olacak. 8. ayına giren bebeklerimize gönül rahatlığıyla verebileceğimiz bol vitaminli, bol katkılı olan bu kıymalı kereviz yemeğimizin tarifi yine 3 gün kuralına alerjik durumu kontrol etmemiz için uygundur. Şu an Aytun Ali neden mi böyle sabırsız? Kendisi acıktı. Hadi tarife geçelim o zaman. Ne duruyoruz? Buyurun tarife geçelim. İsterseniz tarifimizi öncelikle kullanacağımız malzemeleri sayarak başlayalım. Bir küçük soğan ya da bir arpacık soğan da olabilir. Bir yemek kaşığı kadar kuzu kıyma. Biliyorsunuz bebeklerimize 1 yaşından önce kuzu kıyma şeklinde. 8. aydan sonra kırmızı et kullanıyoruz ve kuzu kıymayı tercih ediyoruz. Onu da kasabınızdan rica edin. 3 ya da 4 kez makineden geçirsin. 2 yemek kaşığı zeytinyağımız olacak. Bir patatesimiz, bir tam havucumuz ve bir küçük boy diyelim kerevizimiz. Ama kerevizimizi soyup temizledikten sonra isterseniz 10 dakika limonlu suda biraz bekletirseniz daha güzel olacaktır. Birkaç tane bulyon kullanacağız. Bu et suyu olabilir, tavuk suyu olabilir ya da kemik suyu da kullanabilirsiniz. Ve baharat olarak da kimyon kullanacağız. Bir çay kaşığı kadar kimyonumuz olacak ve içme suyu kullanacağız bu çorbamız için. Şimdi tarifimize başlıyoruz. Tarifimize başlamanın ilk aşaması olan önceden ısıtmış olduğumuz, kaynatmış olduğumuz suyumuzu hazır hale getiriyoruz. Buharda haşlama işlemi için. Şimdi kaynamış olan suyumuzu buharında sebzelerimizi haşlamak için yerleştiriyoruz tenceremize. Ben biraz daha hızlı haşlanması için çok sık sık koymuyorum. Dolayısıyla kerevizi bir sonraki kısımda koyacağım. İsterseniz üstlerine tepeleme de koyabilirsiniz. Böyle daha hızlı oluyor. Sizin tercihiniz bu şekilde hem kerevizi hem havucu hem de patatesi buharda haşlayacağız. Buharda haşladığımız sebzelerimizi bakın çok rahat bir şekilde zaten eziliyor yine. Çatal yardımıyla ezme işlemine başladık. Ne vardı sebzelerimizde? Kerevizimiz, havucumuz ve patatesimiz şeklinde tüm malzemeyi böyle çatal yardımıyla eziyoruz. Şimdi çatalla tüm sebzelerimizi ezdikten sonra tenceremize 2 yemek kaşığı kadar olan zeytinyağımızı ilave ediyoruz.
Sonra küçük bir soğan olur ya da arpacık soğan olabilir. Minik minik doğrayarak şu şekilde yağımızı ilave edip kısık ateşe yakın bir şekilde kavuruyoruz ki yağımız yanmasın, zeytinyağımız. Kavurduğumuz soğanlarımıza şimdi kıymayı koymaya geldi sıra. Şu şekilde bir yemek kaşığı gibi 3 kez çekilmiş en az kuzu kıymamızı da koyduk. Kuzu kıymayla birlikte soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Kıymalarımızı biraz kavurduktan sonra çok fazla kavurmanıza gerek yok. Çünkü suyu da ilave ettikten sonra bir de öyle pişecek yemeğimizin içerisinde. Şöyle daha önceden çatalla ezdiğimiz sebzelerimizin tümünü ilave ediyoruz tenceremizdeki malzemeye. Şöyle bir karıştırma işlemi yapıyoruz. Şimdi malzememize su ilave etmeye geldi. İçme suyu ilave ediyoruz. Yemeğimize suyumuzu da ilave ettik. İçme suyumuzu. Yaklaşık ben bir su bardağı ilave ettim. Bu size de bağlı. Bebeğinizin yiyebildiği kıvama göre de ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle çok sulu olmayacak şekilde, lapa da olmayacak şekilde bir kıvamda. Tercih sizin, isterseniz benim gibi bir su bardağı içme suyu da ilave edebilirsiniz. Daha fazla da ya da daha az da ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi burada önemli olan bebeğinizin yediği kıvam. Kaynamaya başlayan çorbamızı karıştırdıktan sonra baharat olarak koyacağımız bir çay kaşığı kimyonumuzu ilave edeceğiz. Çok dolu dolu olmamasına dikkat edin. Baharatınızın ki aşırı olmasın. Tamam, kullanabiliyoruz ama yine de çok fazla kullanmanın da bir anlamı olmayacaktır. Bu şekilde kimyonumuzu da kattıktan sonra yine bir karıştırma işlemi yapıyoruz. Bu aşamada çorbamıza et suyu, tavuk suyu ya da kemik suyu şeklinde bulyonlarımızdan 4 tane ilave edelim. Kısık ateşte yaklaşık 5-6 dakika kaynatmış olduğumuz çorbamız artık kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Altını kapatıyoruz. Servise hazır konumda. Şöyle karıştırdıktan sonra kasemizi alıyoruz.
Benim kepçem küçük olduğu için 2,5 kepçe yeterli olacaktır bir öğün için. Dolayısıyla burada 3 öğünlük, yani 3 gün boyunca deneyebileceğiniz, alerjik durumunu deneyebileceğiniz miktarda çorba bulunuyor. Bu ölçüler buna uygun olacaktır. Şöyle çorbamız hazır. Kerevizli, kıymalı çorbamızı bebeklerimiz umarım sevecektir. Çünkü bol vitaminli, bol faydalı bir çorba. Bebekli.ailem kanalımızı takip ederseniz sizlerle birlikte birçok tariflerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Şimdiden bebeğinize afiyet olsun. Kendinize ve bebeğinize iyi bakın.